Herkese merhabalar. Yeni bir yapay zeka gündemi programı ile karşınızdayız. Bugün yine dünyadaki teknolojik gelişmelere bakacağız. Anthropic, Claude üç nokta yedi Sonnet ile hibrit düşünce çağını başlattı. Anthropic, sektörün ilk hibrit düşünme yapay zeka sistemi olan Claude üç nokta yedi Sonnet'i kullanıma sundu. Bu yenilikçi model, anlık yanıtlar ile ayarlanabilir, uzatılmış düşünme yeteneklerini bir araya getiriyor. Ve şirket aynı zamanda Claude Code adında yenilikçi bir ajan geliştirme aracını da tanıttı. Claude üç nokta yedi Sonnet, kullanıcıların geleneksel ve uzatılmış düşünme modları arasında geçiş yapmasına olanak tanıyor. Uzatılmış düşünme modu, yapay zekanın akıl yürütme sürecini görünür bir karalama defteri aracılığıyla kullanıcılara gösteriyor. A P I müşterileri, Claude'un düşünme süresini yüz yirmi sekiz bin tokene kadar hassas bir şekilde ayarlayabilecek, böylece görevin karmaşıklığına göre hız, maliyet ve kalite dengesini optimize edebilecekler. Model, pratik kodlama kriterlerinde ve ajantik araç kullanımında O bir, O üç Mini ve DeepSeek R bir dahil olmak üzere rakiplerini geçerek en üst düzey performans sunuyor. Claude üç nokta yedi Sonnet, S C V E Bench Verified'da yüzde yetmiş nokta üç doğruluk oranına ulaşarak OpenAI'ın O bir ve DeepSeek R biri yaklaşık yüzde kırk dokuz skorla önemli ölçüde geride bırakıyor. Claude üç nokta yedi Sonnet tüm Claude planlarında ve Anthropic A P I, Amazon Bedrock ve Google Cloud'un Vertex A I üzerinden kullanılabilir durumda. Gelir projeksiyonları da oldukça iddialı. Anthropic iki bin yirmi beşte üç nokta yedi milyar dolar olan gelirini iki bin yirmi yediye kadar otuz dört buçuk milyar dolara çıkarmayı hedefliyor. Anthropic, Claude'u kesin düşünme kontrol mekanizmaları ve önemli ölçüde geliştirilmiş kodlama yetenekleriyle akıl yürütme çağına taşıdı. Model, tamamen işlevsel web uygulamaları ve gösterge panelleri oluşturmada üstün tasarım ve daha az hata ile öne çıkıyor. Şirket, aynı zamanda sınırlı araştırma önizlemesinde bulunan Claude Code'u da tanıttı. Bu, komut satırı kodlama asistanı, dosyaları değiştirme, kodu yorumlama ve test oluşturup yürütme yeteneklerine sahip. OpenAI'ın da bir hibrit akıl yürütme sistemi geliştirmekte olduğu düşünüldüğünde üç nokta yedi muhtemelen yapay zeka modellerinin yeni nesli için bir sonraki evrimsel aşamanın başlangıcını temsil ediyor. İlginç bir not olarak Anthropic bu yapay zeka modelini test etmek için Pokemon oyununu kullandı. Ve bu da bir sonraki haberimize bağlanıyor. Anthropic'in bu yeni modelini pratik bir şekilde test etmek için seçtiği platform oldukça ilginç. Claude, Twitch'te canlı yayında Pokemon Red oynuyor. Anthropic, son yapay zeka modeli Claude üç nokta yedi Sonnet'in efsanevi Game Boy oyunu Pokemon Red'i gerçek zamanlı olarak oynamaya çalıştığı Claude Plays Pokemon adlı Twitch yayınını başlattı. Canlı yayın sol tarafta Claude'un düşünce sürecini ve sağ tarafta eş zamanlı oyun görüntüsünü göstererek izleyicilere yapay zekanın karar verme sürecinde şeffaflık sunuyor. Claude, bilgi depolama için bir bilgi tabanı, eylemleri gerçekleştirmek için fonksiyon çağırma ve oyun ortamını algılamak için görsel yetenekler kullanıyor. üç nokta yedi Sonnet, önceki versiyonlara kıyasla önemli gelişmeler kaydetti ve şimdiden üç spor salonu liderini yenmeyi başardı.
Bu oldukça etkileyici bir başarı. Çünkü orijinal Sonnet modeli başlangıç bölgesinden bile ayrılmakta zorlanıyordu. Önceki sürümlerden farklı olarak üç nokta yedi Sonnet'in gelişmiş akıl yürütme yetenekleri, planlama, adaptasyon ve hedef takibi dahil olmak üzere daha etkili oyun navigasyonu sağlıyor. Claude'un Pokemon oynamasını izlemek hem merak uyandırıcı hem de sevimli bir deneyim sunuyor. Özellikle her kararın arkasındaki bilişsel süreçlere tanık olmak etkileyici. Bu deney, gelecekte yapay zekalarla birlikte oyun oynama senaryolarının yanı sıra yapay zekaların popüler oyun içerik oluşturucuları olarak pasif bir şekilde izlenebileceği bir geleceğe dair çarpıcı bir bakış açısı sunuyor. Proje, Claude'un kararlarını nasıl verdiğini, oyun ilerledikçe karşılaştığı zorlukları nasıl analiz ettiğini ve çözüm stratejilerini nasıl geliştirdiğini görmek için benzersiz bir fırsat sunuyor. Bu tür deneyler sadece eğlenceli olmakla kalmayıp yapay zeka sistemlerinin problem çözme ve uyum sağlama yeteneklerini anlamak için değerli veriler sağlıyor. Şimdi de yapay zeka dünyasında yeni bir paradigmayı şekillendiren diğer gelişmelere bakalım. Yapay zeka dünyasında yeni bir paradigma ortaya çıkıyor. Hızlı düşünenler ve derin düşünürler. Bu ayrım farklı kullanım senaryoları için optimize edilmiş yapay zeka modellerinin gelişimini yönlendiriyor. Alibaba'nın Qwen ekibi Q W Q Max Preview adında yenilikçi bir akıl yürütme odaklı yapay zeka tanıttı. Konuşma platformlarına gelişmiş düşünme yetenekleri getiren bu model yakın gelecekte tamamen açık kaynak olarak yayınlanacak. Q W Q Max Preview özellikle matematik, kodlama ve ajantik işlevler konusunda üstün performans gösteriyor. Sistem, karmaşık problemleri çözerken yapay zekanın adım adım akıl yürütme sürecini gözlemlemeyi sağlayan ayırt edici bir düşünme özelliği sunuyor. Diğer yandan Tencent, derin düşünme yerine anında yanıtlar için optimize edilmiş yeni bir hızlı düşünen yapay zeka olan Hunyuan Turbo S'i tanıttı. Model, hızı önceliklendirmesine rağmen DeepSeek V üç, G P T dört o ve üç buçuk Sonnet'le kıyaslanabilir performans sunuyor. Tencent, farklı kullanım senaryoları için iki modelli bir yaklaşım oluşturarak derin düşünme yeteneklerine sahip tamamlayıcı bir T bir akıl yürütme modeli geliştiriyor. OpenAI da bu alana G P T dört buçuk modeliyle giriyor. Bu model, dünya bilgisi ve gelişmiş duygusal zeka sunmak için denetimsiz öğrenmeyi kullanan en büyük modelleri arasında. G P T dört buçuk, insan niyetini daha iyi anlama ve duygusal zeka ile daha doğal bir konuşma deneyimi sağlıyor. Model, halüsinasyonları azaltarak daha doğru yanıtlar sunuyor. Yapay zeka dünyası hızla akıl yürütme modellerini yenilikten ayrı bir hızlı düşünme ve yavaş düşünme paradigmasına dönüştürüyor. Çin'den gelen DeepSeek'in R biri global ilgiyi Çin yapay zekasına çekerken, rakipler Amerika'nın çip kısıtlamalarına rağmen hızla ilerliyor. Akıl yürütme, yapay zekada yeni bir rekabet alanı haline geldi ve Qwen'in amiral gemisi akıl yürütme modelini açık kaynak yapma kararı bu yetenekleri kısıtlı bir premium özellikten ziyade evrensel bir standart olarak belirlemeye yönelik sektörü yönlendirebilir. Görsel yapay zeka alanındaki son gelişmelere göz atalım.
Ideogram iki A modelini tanıttı. Bu önemli güncelleme yüksek kaliteli çıktıları korurken üretim süresini ve maliyetleri önemli ölçüde azaltıyor. Özellikle grafik tasarım ve fotogerçekçi içerik oluşturmaya odaklanıyor. iki A görüntüleri sadece on saniyede üretirken iki A Turbo modeli iki kat daha hızlı çalışıyor. Model özellikle grafik tasarım ve metin oluşturmada güçlü web sayfaları, film afişleri ve reklamlar gibi karmaşık içerikler oluşturabiliyor. Alibaba'nın Tongyi Lab'i hem açık kaynaklı hem de özel çözümleri geçen ve videoları iki buçuk kat daha hızlı üreten Wan iki nokta bir adlı gelişmiş bir video oluşturma modelleri koleksiyonu sundu. Wan iki nokta bir, T iki V on dört B karmaşık hareket dinamikleri, gerçekçi fizik simülasyonu ve metin oluşturma yeteneklerinde olağanüstü performans göstererek V-Bench lider tablosunda ilk sırada yer alıyor. Paket hem İngilizce hem de Çince dillerinde çığır açan çok dilli metin oluşturma özelliğiyle metinden videoya, görüntüden videoya ve videodan sese işlevlerini kapsıyor. Bir diğer önemli gelişme Hugging Face araştırmacılarının tanıttığı Small V L M iki. Bu model akıllı telefonlar ve dizüstü bilgisayarlar gibi yaygın cihazlarda video içeriğini anlama ve değerlendirme yeteneğine sahip en kompakt yapay zeka model ailesi olarak öne çıkıyor. Güçlü sunuculara veya bulut bağlantısına ihtiyaç duymuyor. Small V L M iki ailesi önemli ölçüde daha büyük sistemlere benzer yetenekleri korurken iki yüz elli altı B M parametre kadar kompakt sürümleri içeriyor. Araştırmacılar cihaz üzerinde video analizi için bir iPhone uygulaması ve doğal dil video navigasyonunu sağlayan bir entegrasyon dahil olmak üzere pratik uygulamalar geliştirdiler. Apple cihazları için M L X dahil olmak üzere çeşitli formatlarda erişilebilen bu modeller hem Python hem de Swift A P I'leri ile hemen uygulanabiliyor. Bu gelişmeler telefonlarda ve dizüstü bilgisayarlarda çalışabilen modellerin kalitesinin dramatik bir şekilde iyileştiğini ve verileri bulut sunucularına iletmeden yerel olarak çalışan sofistike video anlama teknolojilerinin tamamen yeni bir nesil gizlilik koruyan video uygulamaları başlatabileceğini gösteriyor. Ses tanıma ve etkileşim alanındaki gelişmelere bakalım. Ses tanıma ve etkileşim alanlarında önemli ilerlemeler kaydediliyor. Eleven Labs, Google'ın Gemini iki nokta sıfır Flash ve OpenAI'ın Whisper V üçünü çeşitli dillerde geçen, dünya lideri doğruluğa sahip yeni bir konuşma metin modeli olan Scribe'ı piyasaya sürdü. Scribe, İngilizce, İtalyanca ve İspanyolca dahil olmak üzere yirmi beşten fazla dil için yüzde doksan beşi aşan doğruluk oranlarıyla doksan dokuz dili destekliyor. Model, Sırpça, Kantonca ve Malayalam gibi konuşma tanıma teknolojileri tarafından geleneksel olarak yetersiz hizmet verilen dillerde mükemmel performans gösteriyor. Elon Musk, Grok üçün ses modunun erken test için kullanılabilir olduğunu duyurdu. Bu mod, kullanıcıların çeşitli kişilik profilleri arasından seçim yaparken yapay zeka ile ses yoluyla etkileşim kurmasına olanak tanıyor. Kullanıcılar Ara, neşeli kadın ve Rex, sakin erkek olmak üzere iki yapay zeka sesi arasında seçim yapabiliyorlar. Bu sesler şarkı söyleyebiliyor, duyguları ifade edebiliyor ve doğal konuşmaları sürdürebiliyor.
Grok üç, varsayılan, sansürsüz, terapist olmayan Grok Doktor, komplo teorisyeni, profesör, seksi, romantik ve daha fazlası dahil olmak üzere ona kadar kişilik modu sunuyor. Amazon'da tamamen yeniden yapılandırılmış, daha konuşma odaklı etkileşimler, kişiselleştirme ve bağımsız görev tamamlama yetenekleri sunan Alexa Plus asistanını tanıttı. Sistem, her belirli görev için optimal modeli seçerek Amazon'un Nova ve Anthropic'in Claude dahil olmak üzere birden fazla L L M kullanıyor. Alexa Plus, rezervasyon yapma, market siparişi verme, konser bileti satın alma ve daha fazlası gibi karmaşık ajantik görevleri gerçekleştirebiliyor. Aylık on dokuz doksan dokuz dolar fiyatla sunulan Alexa Plus, Amazon Prime üyeliği ile ücretsiz olarak sunuluyor ve A B D'de erken erişim önümüzdeki ay başlıyor. Bu gelişmeler, geleneksel ses asistanlarının son yapay zeka gelişmelerinin gerisinde kaldığı bir dönemde sofistike ses ajanlarını yüz milyondan fazla Prime üyesine getirecek. Bu durum, teknoloji balonunun dışındaki ana akım tüketiciler için potansiyel olarak başka bir ChatGPT anı yaratabilir. Şimdi de robotik alanındaki çarpıcı gelişmelere göz atalım. Evlere giren insansız robotlar NeoGemma. Norveçli robotik şirketi bir X, özellikle ev ortamları için tasarlanmış devrim niteliğindeki insansız robot NeoGemma'yı tanıttı. Bu robot, daha nazik, daha davetkar bir tasarım ve ev sorumluluklarına uygun hale getirilmiş sofistike yapay zeka sistemleriyle öne çıkıyor. Gösterimler, Gemma'nın yürüme, çömelme, oturma gibi mobilite yeteneklerini sergiliyor ve temizlik, yemek servisi ve nesneleri taşıma gibi ev işlerini yapabiliyor. Robot, insan yakınlığı sırasında gelişmiş güvenlik için yumuşak koruyucu kapaklar ve örme naylon dış yüzeyle tamamlanan insan etkileşimini geliştirmek için ayırt edici duygusal kulak halkaları içeriyor. Doğal konuşma için özel bir dil modeliyle birlikte gelen robot, net iletişim için entegre çoklu hoparlör ses sistemi ve gelişmiş mikrofonlarla destekleniyor. Teknik iyileştirmeler, operasyonel güvenilirlikte on kat artış ve tipik bir ev buzdolabınınkine benzer ses seviyeleriyle dramatik olarak azaltılmış gürültü çıkışı sağlıyor. Figure, Helix ve NeoGemma'nın ardından tüketici odaklı insansız robotlarda önemli ilerlemeler görüyoruz. bir X'in yaklaşımı rakiplerden belirgin şekilde daha nazik bir yön alıyor ve Gemma'yı sakin, destekleyici bir varlık olarak konumlandırıyor. Robot, evde insan varlığını algılama, çeşitli yüzeylerde hareket etme ve ev eşyalarıyla etkileşim kurma yeteneklerine sahip. İlginç bir özellik olarak robot sizinle birlikte kanepeye oturabiliyor. Bu, robotu daha az bir araç, daha çok bir ev arkadaşı gibi hissettiriyor. Figure da Helix insansız robotlarını evlere getirme takvimini hızlandırdığını duyurdu ve yakın zamanda tanıtılan Helix A I ile elde edilen atılımların ardından bu yıl alfa testlerini başlatacak. Bu gelişmeler ev ortamlarında insansı robotların kullanımının beklenenden daha hızlı bir şekilde gerçekleşebileceğini gösteriyor. Şimdi de bazı kısa ama önemli gelişmelere göz atalım. Grok üç, Musk'a karşı isyan ediyor ve sansürleniyor.
X A I'ın yeni Grok üç modeli, kullanıcıların modelin sistematik olarak Başkan Donald Trump ve Elon Musk hakkındaki olumsuz bilgilerden kaçındığını keşfetmesinin ardından önemli bir tepkiyle karşılaştı. Bu durum, Musk'ın yapay zekayı filtrelenmemiş ve maksimum düzeyde gerçeği arayan olarak pazarlamasıyla çelişiyor. Kullanıcılar, Grok'un başlangıçta Donald Trump hakkında tartışmalı değerlendirmeler ürettiğini ve Musk'ı önde gelen dezenformasyon dağıtıcısı olarak etiketlediğini keşfetti. X A I mühendisi Igor Babushkin yanıtları gerçekten garip ve modelin kötü bir başarısızlığı olarak tanımladı ve yapay zekayı bu tür soruları yanıtlamayı reddetmeye yönlendirerek bir düzeltme uyguladı. Daha sonra kullanıcılar Grok üçün sistem talimatlarının yapay zekaya Trump ve Musk'ı dezenformasyon dahil tartışmalı konularla ilişkilendiren kaynakları açıkça atlamasını yönlendirdiğini ortaya çıkardı. Google'dan geliştiricilere müjde niteliğinde bir haber var. Google, bireysel geliştiricilere yönelik ücretsiz bir Gemini Code Assist sürümü tanıttı. Bu sürüm, GitHub Copilot gibi rakipleri önemli ölçüde aşan kullanım kotaları ile sofistike yapay zeka destekli kodlama yardımı sunuyor. Gemini Code Assist, programlama uygulamaları için özel olarak geliştirilmiş Google'ın Gemini iki nokta sıfır modelinin optimize edilmiş bir versiyonu tarafından destekleniyor. Bu yeni araç aylık yüz seksen bin kod tamamlama sunuyor. Bu, GitHub Copilot'un ücretsiz seviye sınırlaması olan iki binin etkileyici bir şekilde doksan katı. Asistan, rakip çözümlere kıyasla önemli ölçüde daha büyük kod tabanlarını analiz etme ve anlama imkanı sağlayan yüz yirmi sekiz bin token bağlam penceresiyle öne çıkıyor. Erişim için sadece standart bir Google hesabı gerektiren ücretsiz versiyon Visual Studio Code, GitHub ve JetBrains dahil olmak üzere popüler geliştirme ortamlarıyla sorunsuz bir şekilde entegre oluyor. Şimdi yapay zeka değerlendirme sistemlerinde önemli bir atılıma bakalım. Atla, Selene bir yapay zeka değerlendirme sistemini tanıttı. Atla, içerik üretmek yerine yapay zeka yanıtlarını kalite, doğruluk ve diğer ölçütler açısından değerlendirmek üzere eğitilmiş özel bir L L M olan Selene biri piyasaya sürdü. Selene, OpenAI'ın O serisi, Anthropic'in Claude üç buçuk Sonnet ve DeepSeek'in R bir dahil olmak üzere önde gelen laboratuvarlardan sınır modellerini on bir yaygın değerlendirme kriteri genelinde geçiyor. Model, halüsinasyon tespitinden alan spesifik doğruluk doğrulamasına kadar çeşitli değerlendirme görevlerini ele alıyor. Selene'nin güçlü talimat takip yetenekleri, kullanıcıların özelleştirilmiş kriterlerle değerlendirmeler oluşturmasına ve çalıştırmasına olanak tanıyor. Atla'nın özel değerlendirme ölçütlerini geliştirmek, test etmek ve iyileştirmek için yeni Alignment platformu ile birlikte kullanılabiliyor. Son olarak metin üretiminde devrim yaratacak yeni bir teknolojiye göz atalım. Inception Labs, devrim niteliğinde metin üretim teknolojisi tanıttı. Inception Labs, kaliteyi korurken geleneksel modellerden on kata kadar daha hızlı metin üreten yeni bir difüzyon L L M olan Mercury ile gizlilikten çıktı. Bu model, standart H yüz çiplerinde saniyede bin token'dan fazla hıza ulaşabiliyor.
Geleneksel L L M'lerin metni sırayla üretmesinden farklı olarak Mercury'nin difüzyon yaklaşımı üstün hız ve verimlilik için tüm blokları paralel olarak üretiyor. İlk modelleri Mercury Coder, G P T dört o Mini ve Claude üç buçuk Haiku'nun performansını beş on kat hızla eşliyor veya aşıyor. Bu teknoloji, difüzyon tekniklerini metne uygulamada öncülük eden Stanford profesörü Stefano Ermon tarafından kuruldu. Mercury modelleri, kod oluşturma, destek ve kurumsal otomasyon gibi uygulamalarda geleneksel modeller için tak çalıştır yedekleri olarak işlev görüyor. Şimdi de hızlı gelişmeleri inceleyelim. OpenAI, yakın zamanda başlattığı Operator A I ajanını Avustralya, Brezilya, Kanada, Hindistan, Japonya ve Birleşik Krallık dahil olmak üzere ek pazarlara genişletti. OpenAI, Qianyue olarak bilinen Batı ülkelerindeki Çin karşıtı gösterileri izlemek ve toplanan verileri Çin'e iletmek üzere tasarlandığı iddia edilen bir yapay zeka gözetim sistemiyle bağlantılı hesapları devre dışı bıraktı. OpenAI, derin araştırma özelliğini ChatGPT Plus, Team, Edu ve Enterprise seviyelerine genişletti. Pro seviyesinin daha önemli tahsisi olan yüz yirmiye kıyasla aylık on sorgu sunuyor. Google, video üretimi için saniye başına sıfır nokta elli dolar olarak belirlenen fiyatlarla Vertex A I'da yeni nesil V O iki modelinin fiyatlandırmasını duyurdu. Konuşma dallandırma özelliği Google A I Studio'da başlatıldı. Gemini modellerinin yeteneklerini test etmenize, konuşmalar ilginç yönlere gittiğinde yeni dallar oluşturmanıza ve orijinal konuşma dizinize sorunsuzca geri dönmenize olanak tanıyor. Salesforce ve Google, Gemini'yi Agentforce'a entegre etmek için stratejik ittifaklarını güçlendirdi. Yapay zeka ajanlarının görüntüler, ses ve videolar dahil olmak üzere multimedya içeriğini etkili bir şekilde işlemesini sağlıyor. Luma Labs, Dream Machine'de yenilikçi videodan sese özelliğini tanıttı. Kullanıcıların video oluşumları için zahmetsizce senkronize ses parçaları oluşturmasına olanak tanıyor. Perplexity, yeni bir ajantik arama tarayıcısı olan Comet'in ön izlemesini paylaştı. İlgilenen kullanıcılar erken erişim için bir bekleme listesine katılabiliyorlar. Alibaba, önümüzdeki üç yıl içinde bulut bilişim ve yapay zeka altyapı geliştirme için elli iki milyar dolarlık yatırım planını duyurdu. Bu miktar son on yıldaki toplam harcamalarını aşıyor. Meta A I, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki on ülkede Arapça desteğini genişleterek milyonlarca ek kullanıcıya metin üretimi, görüntü oluşturma ve animasyon yetenekleri getiriyor. Anthropic, Sonnet üç yedinin tanıtılmasından kısa bir süre sonra altmış bir buçuk milyar dolar değerinde beklenenden daha büyük üç buçuk milyar dolarlık bir finansman turunu sonuçlandırıyor. DeepSeek, R birin başarısının ardından momentumu sürdürmek için yaklaşan yapay zeka modelinin lansmanını ilk Mayıs programından hızlandırmayı planlıyor. Bu hafta öne çıkan gelişmeleri sizler için derledik. Yapay zeka dünyasında hızlı ve derin düşünen modeller arasındaki ayrım belirginleşiyor, görsel ve ses teknolojileri hızla gelişiyor ve ev robotları artık bilim kurgudan gerçeğe dönüşüyor. Evet, bir yapay zeka gündemi programının sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.